Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz aklınızdaki kişi bu aralar herkese görülür yaptığınız profiliniz hakkında ne düşünüyor? Ee, özellikle de işte son zamanlarda ayrılanlar, iletişim kopukluğu olanlar için ya da görüşmeyenler, iletişimin olmadığı kişiler için çok uygun bir açılım olacak. İki destemiz var. İlk destede pembe kuars, ikinci destede de e, ametist. İkisi arasında odaklanıp seçin bakalım. Pembe kuars, ametist.
Bu eserlerin tümünde figürler yer alıyor. Çizimler, illüzyonları genellikle kendime tepki olarak başlıyor.
Ben hemen pembe kuarsı seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Tılsım Kraliçesi, Yıldız Kartı, Kupa Beşli ve Değnek Kraliçesi şimdi. Hmm, sizin profilinizden yana bu insan çok beğenmesine rağmen sizin profilinizi biraz hayal kırıklığına uğruyor diyebilirim. Çünkü siz ona böyle gitgide daha ulaşılmaz, erişilmez bir hava vermeye <laughs> başlamışsınız. Yani sen artık bana ulaşamazsın. Sen artık benim seviyemde değilsin. Şimdi bunu bazılarınız maddi olarak yapmış olabilirsiniz. Yani daha güzel yiyip içiyorsunuzdur, geziyorsunuzdur, eğleniyorsunuzdur ve bunları paylaşıyorsunuzdur ve bu insan diyordur ki benim bunları yapacak maddi durumum yok. O bunu biliyor ve kendini erişilmez bir pozisyona koyuyor diyor olabilir. Bazılarınız da bunu aslında burada daha çok güzellik, çekicilik, seksapel, yakışıklılık öyle bir tarzda verdi. Yani kendinizi çok değiştirmiş, auranızı değiştirmiş, kendinizi değiştirmiş, giyim tarzınızı değiştirmiş, saçınızı başınızı değiştirmiş, güzelleşmiş olabilirsiniz. Hatta bazılarınız daha popüler hale gelmiş olabilirsiniz. Yani belki de sayfanızı daha görünür yaptınız mesela. Ee, bir anda takipçi sayınız arttı. Hani iki yüzdü dört yüz oldu atıyorum. Ee, bir anda böyle bir hani değişiklik olmasıyla birlikte bu insan şunu düşünüyor. Ya çok daha ayakları yere sağlam basan bir hale geldi ve, e, çok daha hani ateşli bir hale geldi. Çok fazla talibi olmaya başlamıştır. Artık bana bakmayacaktır. Hani sizinle ilgili böyle bir algısı var. Burada yoğun bir boğa, başak, oğlak ve koç, aslan, yay enerjisi ve kova enerjisi hakim.
Bu noktada özellikle sizin paylaşımlarınızda sizi çok şık buluyor. Hatta böyle marka bir şeyler giyiyor, takıyor, kullanıyor olabilirsiniz. Ve sizin son zamanlardaki bu zenginliğinizi ya da varlıklı halinizi tam olarak çözemiyor olabilir. Hatta burada oh ne kadar rahatta, oh ne kadar bir eli yağda bir eli balda, oh ne kadar güvende. Yani ben böyle değilim. Yani kendine bakıp üzülmek, pişman olmak ya da kendi durumuna acımak ya da sizi kaybettiğine üzülmek gibi bir durum da söz konusu oluyor. Ama öyle bir şey var ki şimdi siz sanki onun bir tık üstüsünüz ya da belki birkaç fersah üstüsünüz. Anlatabiliyor muyum? Size ulaşamaz. Sizin aşırı bir böyle ayakları yere sağlam basan, kendine güvenen bir haliniz var profilinize bakıldığı zaman. Ve siz etrafınıza da cömertsiniz, evren de size karşı çok cömert, maddi anlamda da rahattasınız. Hani bunu bu insan sezebiliyor ve diyor ki o benden belki de daha iyilerine layık ya da ben ona zaten düşük oluyormuşum. Ve burada bir hayal kırıklığı çalıştırıyor. Yani sizin profilinize baktığı zaman mutlu olmuyor. Hatta yaptığı hataların farkına varıyor olabilir. Yalnız bu insanın net bir şekilde sizin profilinize baktığı zaman sizi bir başka enerjiyle kıyasladığını görüyorum. Yani sanki size bakıyor ve sizi birisiyle kıyaslıyor. Ve iki profile birden giriyor. Yani hem sizin profilinize giriyor hem o diğer kıyasladığı kişinin profiline giriyor ve böyle bir bakıyor. Yani ne yapıyorsunuz? Ama son zamanlarda özellikle profilinizdeki paylaşımlarınızdan vesaire sizin çok onun tarafından hayal kırıklığına uğratıldığınızı, artık onun size um-, ulaşamayacağı gibi bir imaj çizdiğinizi ve çok ondan bağımsız davrandığınız, yani artık kendini, kendinizi ondan özgürleştirdiğinizi falan düşünüyor. Ve, e, arkadaşlıklara, yeni ilişkilere çok açık hale geldiğinizi düşünüyor. Bu onda bir pişmanlık yaratıyor. Ama eleştiriye karşı da çok hassassınız. Yani böyle eleştiriyi çok kaldırır bir tarafınız yok. Size yazsa dese ki mesela sen haksızsın, sen şöylesin, sen böylesin veya bir şeye yorum atsa siz onu susturacak gibisiniz yani. Burada bir de şu var. Her ne kadar böyle mutlu görünme çabanız olsa da onu kaybettiğiniz için pişman olduğunuzu da düşünüyor. Bakın burada endişeli bir durumunuz olduğunu da düşünüyor. Hatta fiziksel, mental anlamda iyi değil. Kendini kafa tatiline çıkarmış ya da belki de siz sık sık geziyorsunuz, seyahate gidiyorsunuz ya da işte her akşam bir yerdesiniz, içiyorsunuz, geziyorsunuz. Burada diyor ki hani bu kadar kendine aslında izin vermesinin sebebi beni unutamaması ya da benim değerimi bilemedi, beni kaybetti ya ondan böyle davranıyor. Hani, e, sizin onu unutamadığınızı da düşünüyor açıkçası.
Özellikle de burada yaptığınız bazı paylaşımlarda üzgün olduğunuzu, pişman olduğunuzu ya da hayal kırıklığına uğramış olduğunuzu çok belli etmiş olabilirsiniz. Ama geleceğinizi artık daha iyi ve daha sağlam temeller üzerine kurmak istediğinizi ve daha böyle kendinizi geliştirdiğinizi de düşünüyor bu insan. Yani bundan sonrasında kendini geliştirecektir ve beni istemeyecektir. Bana artık dönmek istemeyecektir veya bir şans vermeyecektir gibi bir düşüncesi de var. Sizin onu hala sevdiğinizi düşünüyor olabilir. Ee, hani aşkı hala bana karşı ama kendini bana erişilmez kılıyor diyor olabilir. Ve sizin duru görünüzün, öngörünüzün çok açık olduğunu düşünüyor. Yani siz bu insanla ne hissettiyseniz, evet bunlar doğruymuş. Ya da hissettiklerinizi belki yavaş yavaş profilinizde belli etmeye başladınız. Evet, doğru hissetmişsiniz. Sizi yalnız bir enerjide görüyor. Yani çok çevreniz kalabalık ama siz zirvede yalnızsınız gibi görünüyor profilinizden. Ve burada özellikle size nasıl bir enerji yansıtıyorsa insanlar onlara aynı enerjiyle karşılık verdiğinizi düşünüyor. Sizi çok merak ediyor. Sizinle tekrar bir fırsatı olur mu? En çok merak ettiği şey bu. Profilinize baktığı zaman sizin hakkınızda merak ettiği çok şey oluyor. Ve çoğu şeyin cevabını da alamıyor bu insan. Mesela bir ilişkiniz var mı? Ne, nasılsınız? Hani yalnız görünüyorsunuz ama belki de tekrar hani ikiniz arasında bir bağlantı kurulabilir mi? Tekrar bağ kurabilir miyiz? Profilinize baktığı zaman kendine sorduğu en önemli soru bu oluyor bu kişinin. Ve burada işte arkadaşlarınızdan bir tanesini sanki kıskanıyor. Hatta bu arkadaşınızın bir birlikteliği ya da evliliği olabilir ama merak ediyor sizinle bir ilişkisi var mı? Veya burada şu olabilir. Şimdi, e, sizinle profilinizdeki arkadaşların içerisinde bir tane kişiyi tanımıyor, bilmiyor bu insan. Hatta bu profilinizdeki bu arkadaş kişisinin bir, e, yani partneri olabilir ve sizin onunla bir ilişkiniz olduğunu düşünüyor ya da bundan şüpheleniyor olabilir aklınızdaki kişi. Sizin artık ona mesafeli durmak isteyeceğinizi ve kesinlikle hani onun profilini takip etseniz dahi adım atmak istemeyeceğinizi, hatta hayatınızı yaşamaya çoktan başladığınızı, artık onunla vakit kaybetmek istemediğinizi düşünüyor ve kendisini biraz boş konuşan bir insan olarak gördüğünüzü düşünüyor. Ee, burada diyor ki o beni süper kahraman gibi görmeli. Yani sizin gözünüzde yükselme isteği var bu insanın. Hatta sizi böyle bir zorluk yaşarsanız bir durumda kurtarmak istemek ve bu şekilde gözünüzde yükselmek istemek gibi bir durum söz konusu. Ee, burada sizin profilinize bakıp bakıp beyin fırtınası yaşıyor bu insan. Yani olmayacak şeyler düşünüyor, birilerini bir şeylere bağlıyor. Sizinle ilgili olmayacak, hani böyle işte şu kişiyle belki de ilişkisi var ya da şununla belki takılıyor falan gibi değişik çıkarımlarda bulunuyor, öyle söyleyeyim.
Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir yaratıcı birisiymiş bu aklınızdaki kişi ilk deste. <laughs> Kendince çıkarımları var tuhaf tuhaf. Şimdi gelelim. Pembe kuvars kaldırdık. Gelelim ametisti seçenler, hoş geldiniz. Değnek beşli, mahkeme, araba kartı ve kılıç ası. Oo. Sizi inanılmaz derecede sivrilmiş buluyor. Yani profilinize baktığı zaman siz çok başarılısınız. Kendi hayatınızda artık öne çıkan bir profil çiziyorsunuz. Hatta daha çok eskiden mesela duygusal bir insansanız daha çok mantık çalıştırıyorsunuz ve gerçeklerle yüzleşmişsiniz. İnsanlardan artık kesin netlik bekliyorsunuz. Bu arada sizin profilinize baktığı zaman bu insan sizin biraz böyle zor günlerden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Bu bazılarınız için işte ayrılma, boşanma ya da işte, e, araba kartı birazcık kariyerde yükseliş için, tırmanmak için kendi dişiyle, tırnağıyla emek vermek, yani bir şeylere çok çabalıyor ve zorlanıyor olabilirsiniz. Rakipleriniz var, bunu belli ediyorsunuz ama istediğiniz bir şeyi kazanmak için, e, gerçekten de çok çalışan, çabalayan bir insan imajı çiziyorsunuz. Profilinizde onunla ayrıldığınıza ya da bu iletişimin bittiğine hiç pişman değilsiniz. Yani sizin profilinize baktığı zaman bunu görüyor. Hatta onu kestirip atmakla doğru bir karar aldığınızı sanki her gün kendi kendinize yineleyerek daha böyle bir hani kararlı hale getiriyorsunuz kendinizi. Bu insanı siz mantıken kestirip atmış olabilirsiniz. Yani ben artık beni aptal yerine koyamaz, zeka çalıştırıyorum ben, beni yarıştırıyor başkalarıyla ya da bir kıskançlık çalıştırmış olabilirsiniz, kestirip atmış olabilirsiniz. Ya da gerçekten de hani bu insanla bir türlü ilerleyemiyordunuz belki, bu yüzden onu kestirip atmış olabilirsiniz. Bu kişi sizin profilinize baktığı zaman diyor ki kendince mantık çalıştırıyor hala ve başka fırsatları açmak istedi kendisine. Ama diyor hayatta başarılı, çok zeki bir insan olarak görüyor sizi. Yalnız çok yargısal veya ön yargılı davrandığınızı düşünüyor ona karşı. Yani siz mesela bir şeyler yapmış olabilirsiniz, bir şeyler söylemiş olabilirsiniz. Onu etiketlemiş, yaftalamış olabilirsiniz. Mesela bir paylaşım yaptınız, tatsız bir paylaşım ona gönderim oldu.
Bu insan diyor ki bana ön yargılı davranıyor. Yani daha konunun detayını bilmiyor, etmiyor. Mesela belki de ben onu aldatmıyorum ama o yok yere kıskançlık çalıştırıyor. Veya bizim işte ciddi düşüncemiz vardı. Benim kafamda ben onunla ilgili ciddi bir şeyler düşünüyordum ama o bunu anlayamıyor. Ve her erkek, her kadın gibi beni genelleyip ön yargılı bakıyor. Şimdi burada yoğun bir yengeç, e, kova, terazi, ikizler, koç, aslan, yay enerjisi hakim. Burada aklınızdaki kişi sizin profile baktığı zaman sizin için, sizi kazanmak için yarışan ya da sizin gözünüze girmeye çalışan karşı cinsler olduğunu düşünüyor. Yani sanki burada sizin talibiniz çok, sizi kazanmaya çalışan insanlar çok ve aslında sizin aklınızı çelen de bu olmuş. Yani siz ona bir anda belki buna güvenerek ya da buna dayanarak elveda diyebilmişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Mesela sizin kişilerinize bakıyor, sizi takip edenlere ya da, e, sizin takip ettiklerinize bakıyor ve diyor ki aa, bununla da olabilir, bununla da olabilir. Çünkü bunlar da onu kazanmak isterler ve o yüzden diyor sizin için o beni başından attı ya da bana ön yargılı davrandı. Ve burada sanki aslında ikiniz de birbirinize hani böyle uzaktan uzağa profillere bakarak aşırı derecede yargısal, yani ön yargılı bir şekilde davranıyorsunuz. Hani iki taraf birbirini sanki yaftalıyor. Mesela sizin takipçi sayınız fazladır burada. E, işinizle alakalıdır bu durum. Ama bu insan bunu şöyle algılıyor. Ha, onun için çok fazla işte çarpışan, yarışan var. Onu çok fazla beğenen var. Ondan havalı bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Mesela sizin son zamanda araba paylaşımlarınız olmuş olabilir veya seyahat paylaşımlarınız olabilir. Bunların hepsini ya da şöyle bir şey söylüyor. Hayatınıza hareket gelmiş olabilir. Hani daha monotonsunuzdur ama daha hareketli bir yaşantıya geçiş yaptığınızı göstermiş. Bunun imajını çizmiş olabilirsiniz sosyal medyada. Burada diyor ki, ha ben hariç yeni bir fırsat buldu, belli ediyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bir başkasıyla görüşüyorsunuz ve onun gözüne sokmaya çalışıyorsunuz gibi algılıyor bu insan bunu. Ve bu noktada hani diyor ki evet o zaman beni kendi gibi bilmiş ya da kendi gibi yargılamış. Hani siz sanki onu kıskançlıkla veya bir başkasıyla bir şeyler çevirmekle yargıladıysanız, ha diyor beni kendi gibi görmüş ya da o aslında öyle bir insanmış. Çünkü sizin yaptığınız paylaşımlara o da çok önyargılı yaklaşıyor. Yani her birinden fırsat çıkardığınızı düşünüyor. Sizin onunla ayrıldıktan sonra ya da iletişim bittikten sonra kendinizi yeni baştan yarattığınızı düşünüyor.
Yani siz mesela işte özellikle de çok farklı olabilirsiniz. Mesela belki de yeni bir işe girdiniz, araba aldınız ya da işte yeni bir yere taşındınız. Ee, belki seyahat etmeye başladınız sık sık. Saçınızı başınızı değiştirdiniz. Burada radikal değişikliklerden bahsediyor bu kombinasyonda. Ve bu yaptığınız radikal değişiklikleri şuna bağlıyor. Biz ayrıldık ya, kendini kökten değiştirmeye çalışıyor. Ya da biz konuşmuyoruz, görüşmüyoruz ya, bana kendini ne kadar değiştirdiğini göstermeye çalışıyor. Böyle bir algı mevcut. Ama sizin eskiye nazaran daha sivri dilli ve daha dobra bir hale geldiğinizi düşünüyor ve sizin ona olan aşkınızın nefrete dönüşmeye başladığını da hissediyor bu insan. Yani sizin yaptığınız paylaşımlardan burada biraz şu var. Mesela siz onunla ilerleyemeyeceğinizi düşünmüşsünüz ve bunu artık sivri bir dille belli ediyorsunuz ve bundan hiç çekinmiyorsunuz. Diyor, bu insan da diyor ki ha demek ki bana olan sevgisi artık yok. Benden nefret etmeye başlıyor yavaş yavaş. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hani biz ileri gidemiyoruz, seninle tıkandık ama o zaman demek ki hani, e, ben haklıydım gibi bir imaj çiziyorsunuz. Burada bir de bu insanın şöyle bir durumu var. Bu insan diyor ki evet onun da rakipleri vardı. Yani kendisi sizi bir başkasıyla yarıştırmış olabilir, başkalarıyla görüşmüş de olabilir. Ama burada size o kadar güvenmiş ki siz sanki onun için yarışacaksınız ve her türlü engeli aşıp rakiplerinizi yenebileceksiniz gibi de düşünmüş. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hani şey gibi bir durum var. Ee, işte siz onu isteseymişsiniz kazanırmışsınız ama kazanmamışsınız, boş vermişsiniz ve mantık çalıştırmışsınız. Şu anda en şüphe duyduğu şey size ilgi gösteren bir erkeğin olma durumu. Sizin profilinizin geldiği yeni halden, hatta profilinizi herkese açık yapmanızdan şu şekilde şüpheleniyor bu kişi. Şimdi diyor ki birisi ona mutlaka ki ilgi gösteriyor, o da bana gösteriş yapmaya çalışıyor. Yani ba-, ba-, benim gözüme sokmak istediği için profilini açık mı hale getirdi acaba? Çünkü burada şunu anlayamıyor bu insan. Ben hala mesela bakıyor sizin profile, acaba diyor ona karşı duygular çalıştırıyor muyum? Yani sizi sevip sevmediğinden emin değil ki keza burada aslında size karşı duygu çalıştırıyor ve bu durumdan kendisi çok mutsuz. Çünkü tam anlamıyla realist bir insan sizin onu artık kabul etmeyeceğinizi düşünüyor ve size duygu çalıştırdığı için gerçekten mutsuz oluyor bu kişi. Hani diyor ki o beni kabul etmez ki ben niye ona bu kadar duygusal yakınlık duyuyorum ki? Ve burada diyor ki acaba fikrini değiştirir mi? Yani kafasındaki en büyük soru şu. Acaba bir başkası da olsa, ona ilgi gösteren bir başkası dahi olsa ben şu an bir adım atsam, bir görüşmek istesem yüz yüze, acaba fikrini değiştirir de bana döner mi?
Yani en büyük kafasını kurcalayan sizin profilinize baktığı zaman soru bu. Tekrar döner mi? Veya birisi de olsa onu bırakıp bana gelir mi? Gibi bir soru. İkinci şans isteyebilir. Ya bu kişi önümüzdeki, e, bir aylık dönemde gerçekten sizden ikinci şans isteyebilir ve siz içsel olarak bunu hissediyorsunuz. Hatta bunu hissettiğiniz için belki de ona çok soğuk davranıyorsunuz, mantıklı hareket etmeye çalışıyorsunuz ve burada aslında hani bu insan sizin için diyor ki o bana kalbini kapattı. Gerçekten hani burada öyle bir şey yaşanmış olabilir ki ya da öyle sert sözler söylenmiş olabilir ki siz kalbinizi korumaya almak istemiş olabilirsiniz ve bu insana artık güvenemiyor olabilirsiniz. Ama bu noktada bir sanki bir paylaşım görecek bu insan. Siz sizden büyük bir insanlasınız. Sizden yaşça büyük, tecrübeli bir insansınız. Profilinize bu kişiyle atacaksınız. Belki de o gün resminizi atacaksınız ya da yemek yiyorsunuz vesaire. O gün sizin için bu büyük kişi bir tavsiyede bulunacak bu aklınızdaki kişiyle ilgili ve bu tavsiye sizin için çok önemli olacak. Belki de bir şans verip bu insanla tekrar görüşmeyi düşüneceksiniz. Evet, bu kişi sizi belirsizlikte görüyor. Hatta siz sanki artık onunla ilgili kararsızsınız. Yani hayatınızla da ilgili tam böyle netlik belirlememişsiniz. Ne olmak istediğinize, ne yapmak istediğinize dair. Ve bu kişi diyor ki artık beni arkadaş alanına itti. Yani ben bunu rahat bir şekilde fark ediyorum. Hani mesela bu kişiyle siz çok ilerleyememiş olabilirsiniz. Zaten böyle flört aşamasında belki kaldınız. İletişim koptuğunda iyice arkadaşa döndük ya da beni artık hiç bakın kız böyle oturuyor, adam arkada konuşmak istiyor. Kız onu dinlemiyor, duymuyor bile, bakmıyor bile. Yani siz onu artık böyle frenlemiş, engellemiş ya da o kadar soğuk davranıyor ki senle ben ancak arkadaş olabiliriz havasına girmiş olabilirsiniz ki burada diyor ki onun bana karşı tutkusu azaldı. Ben bunu hissediyorum paylaşımlarından ve profilinden. Sizin ondan sırlar sakladığınızı, hayatınızı olduğu gibi yansıtmadığınızı düşünüyor ve aslında bu konuyla ilgili ne kadar soğuk davransanız bile üzüntü, umutsuzluk, çaresizlik taşıdığınızı düşünüyor. Ve buna bağlı olarak sürekli kendinizi hareket halinde gösterdiğinizi, seyahatte, yolda ya da işte hayatınızı sürekli farklılaştırmaya çalıştığınızı düşünüyor. Ama burada sanki şöyle bir durum var. Sizi çok saf buluyor ve Eee, sanki siz ondan korkmuşsunuz gibi düşünüyor. Yani siz diyorsunuz ki evet ben çok saf bir insanım ve, eee, hani onun yapacağı şeylerden korktum. O beni parmağında oynatabilirdi.
Mesela böyle bir imaj çizmiş olabilirsiniz. Profilinizde öyle bir durum var ki hani ben çok safım, o beni kullanmak istedi ya da işte o beni parmağında oynatabilirdi, korktum gibi bir imaj çiziyorsunuz. Ve burada aslında profiliniz hiç şey değil, yani bu insan sizin mesela içinizin biraz üzgün olduğunu düşünüyor ama sizin profiliniz güneş gibi. Gerçekten böyle insanın içini aydınlatıyor, ısıtıyor. Hani geziyorsunuz, tozuyorsunuz, eğleniyorsunuz, güzel paylaşımlar yapıyorsunuz. Hatta belki onu takmıyorsunuz, takmadığınızı paylaşıyorsunuz. Sadece bazı paylaşımlarınız ona biraz böyle hani vicdani yükümlülük yüklemek ister gibi geliyor olabilir. Bunda bana laf soktu diyor ve siz sanki olumsuz, hani onu korkutmak için ya da vicdan azabı çektirmek için ya da cezalandırılmasını istediğiniz için hani Allah senin cezanı verecek görürsün minvalinde bazı paylaşımlarda bulunuyor olabilirsiniz. Bunlardan da çekiniyor bu insan. Yani adım atacağı varsa atamıyor, kendini geri tutuyor. Aklınızda bulunsun. Bu hoş bir etki yaratmıyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.